Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Banu Nakşibek. Kazakistan'ın 29. Bağımsızlık Günü'nü kutluyorum ve Aralık olayından bahsetmek istiyorum. Yani bugünün tarihinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kısa ve kısa biraz geçmişe gidelim. Peki bugünün önemi nedir? Aralık, yani Kazakça'da jeltoksan olarak geçiyor. Jeltoksan olayı, Aralık olayı Kazakistan'ın Almatı şehrinde 1986'da gerçekleşen olaydır. Olağanüstü bir olaydır. Olay Sovyetler dönemindeki en büyük, en kapsamlı olaylardan biri sayılır. Kazak halkı asırlık uykudan uyanarak kendini diri tutacak milli, dini, tarihi değerlerine ve özellikle ana diline sahip çıkmanın yollarını aramaya başlamıştır. 16 Aralık 1986'da Kazakistan Kompartisi Merkez Komitesi'nin birinci sekreteri Dinmuhammed Konayev görevinden alınıp onun yerine Rus kökenli Kolbin seçilir. Bununla ilgili genel kurul toplantısı sadece 18 dakika sürer. Bu yeni yapılandırma demokrasiden büyük umut bekleyen ülkedeki Kazak gençlerinin ayaklanmasına sebep olur. Genel kurul toplantısı geçtikten sonra ikinci gün Merkez Komitesi önündeki meydanda karara itiraz ederek işçi, genç işçiler, gençler, öğrenciler ve başka toplanırlar. Aslında meydana gençler barışçıl bir amaçla çıkmıştı. Onlar kendilerine karşı askeri bir güçle mücadele edeceklerini düşünmemişlerdi. Fakat askeri bir güç kullanıldı. Gençlerin meydana çıkma sebepleri çeşitlidir. Onların bazıları burada yıllardır şovenist siyasete karşı çıkmışken bir başkaları milli namusu savunma sloganıyla çıktılar. 17 Aralık akşamına kadar olaya katılanlar sınırı aşmadılar ve hiçbir şekilde yasaları çiğnemediler. Olayın büyümesine ve çok zor duruma gelmesine siyasi tartışmadan kaçan vekiller, parti ve devlet üyeleri sebep olmuştur.
Sonunda olay sırasına katılanların sayısı 10.000'den fazla olmuştur ve onların 2000'den fazlası tutuklanır. Ama bu sadece bir kaydedilmiş yani rakamdır. Bundan da fazla olabilir. Almatı'nın mahkemeleri bunlardan 326 gence valilik cezası verir. Fakat bu da aynı şekilde sadece evraklarda geçilen rakamlardır. Bundan fazla ceza kesilmiştir. Ama iki kişi idam cezasına kesilmiştir. Fakat bu da bir evraklarda geçilen sadece rakam sayısıdır. Ama daha fazla kişi öldürülmüştür, gizemli şekilde öldürülmüştür. Bunlar şu zamana kadar, yani bugüne kadar gizli olarak kalıyor. Kayrat Rıskulbekov en çok duyulan idam kurşuna dizilen gençlerden biridir ve gizemli şekilde öldürülen, tutukluyken öldürülen Lazzat Asanova gibi gençlerimiz olayın kurbanlarıdır. Gençler ile işçilerin başkaldırısı Türk dünyası bağımsızlığı yolundaki direnişli ve en önemli ayaklanma olmuştur. Bütün dünyayı endişelendiren ve suçsuz olsa bile kendi haklarını savunmak için canlarını feda edenlerin eylemidir. Kazaklar halkı ve geleceği düşünerek böyle bir büyük olaya imza atmışlardır. Bununla ilgili ben bazı makaleleri, çalışmaları, kitapları, Türkçe'ye hangi kitaplar çevrildi, Jeltoksan olayıyla ilgili hangi kitaplar çevrildi ve bununla ilgili hangi filmler var, ben bunları açıklama kısmına bırakacağım. En açık, bütün gizlileri açarak, raporları, evrakları toplayarak büyük bir kitap haline çeviren bizim büyük şairimiz, yazarımız Muhtar Şahanov'un Jeltoksan Epopeyası adlı kitabını okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben oradan da yararlandım. Benim tezime, işime yarayan en çok, en önemli kitaplardan o kitabı söyleyebilirim ben.